Sultanım, ben sizin gibi gül bahçelerinden gelmiyorum. Yaşadıklarımın, gördüklerimin, çektiğim acıların, çilenin yarasına maruz kalsaydınız ayakta bile duramazdınız.
Alexandra, bak af dile yoksa sonumuz felaket olacak. Felaket mi olacak? Daha ne olacak ki bana? Beni köle olarak Kırım Sarayı'na sattılar. Yetmedi. Onlar da beni Osmanlı Sarayı'na sattılar. Daha ne olur ki?
Burası Topkapı Sarayı'dır. Osmanlı Hanedanı'nın yeridir. Hepiniz Sultan Süleyman'ın malısınız.
Alex misin, Alexandra mısın, nesin? Kırarım o kemiklerini.
Şu gözdelerin kıyafetlerine bak. Mücevherlere bak. Bunlar kuş tüyü yataklarda, güzel odalarda kalıyor. Ya biz Maria, baksana halimize.
Alın götürün. Atın mahzene bu terbiyesizi. Gözüm görmesin.
Geldiğinden beri huzur nedir bilmez olduk.
Ben sadece evlatlarımı ve kendimi koruyorum.
Senin evlatların benim ailem. Onların tırnağı kadar kıymetin yok senin.
Yine beceremediniz validem. Öldüremediniz beni. Ve ben her seferinde daha da kuvvetlenerek döndüm. Yine öyle olacak.
Artık senin yüzünü dahi görmek istemiyorum.
Bu yüzden mi o kadar korkuyorsunuz?
Bir an evvel şehzademden af dile.
Bana türlü cefayı, kederi, eziyeti layık gören düşmanlarımın sonu geldi. Artık korksunlar benden. Zira aldıkları her nefesi zehir edeceğim onlara. Ateş olup üzerlerine yağacağım. Haseki Hürrem Sultan.
Beni öldürecek misiniz?
Bundan kuşkun mu var? Ben bir şey istiyorsam mutlak suretle alır. Beni hiçbir ateş yakamaz. Neden biliyor musun? Çünkü ben ateşin ta kendisiyim.
Karşımda beni bulursun. Siz zaten benim karşımdasınız. Al götür bu satılık et parçasını. İstediğin yere sakla. Değilsen bütün cihan karşıma geçse faydasız. Onunla işim bittiğinde ölmek için yalvaracak bana.
Karşınızda Sultan Süleyman'ın nikahlı karısı var. Şehzade annesi var. Kimin haddine düşmüş böyle konuşmak?
Benim adım Hürrem Sultanım. Hürrem Sultan. Sultan Süleyman'ın nikahlı karısıyım. 5 evladının anasıyım. Bu kadar kolay değil beni yerinden etmek.